Kısa bir özgeçmişle girmek istiyorum. Ben de diğer arkadaşlarım gibi Türkeli'nde doğdum. Gündoğdu köylüyüm. Şu arkadaşımız zaten biliyor. İlkokulu köyde okuduktan sonra sırasıyla İstanbul Çeliktepe İlkokulu, Şişli Motor Meslek Lisesi ve Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesini bitirdim. 1980 yılı sonrası İstanbul'da iş hayatıma ve siyasi hayatıma başladım. O yıllar itibariyle hem siyasetle hem ticaretle yoğun bir şekilde uğraştım. İstanbul'daki hayatımız, belki buraya ışık tutsun diye söylüyorum. Tüm hayatımız işte mahalli derneklerde, Sinop derneklerinde, spor kulüplerinde ve siyasi parti içinde geçti. Bir dönem Anavatan Partisi'nden Kağıthane Belediye Meclis Üyeliği yaptım. Onun içinde bir yıl İmar Komisyonu Başkanlığı yaptım. Belediyede değerli hizmetlerde bulundum. Tabii tümü siyasi görevler, hiç memur olmadım. Ama ciddi tecrübeler aldık İstanbul'da. Müteahhitlik yaptık. Diğer işlerimiz belediyecilikle paralel. Hayat bizi bir şekilde işte 2000'li yıllarda buraya attı arkadaşlar. Buraya geldiğimiz 2000 yılı yazlarında bir tesadüf eseri, arkadaşların ısrarıyla belki oldu ama Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanı adayı olduk. O gün itibariyle arkadaşların çoğu bunu yaşadık, biliyoruz. Tekrar gibi olacak. 150-200'lerde olan oyunu 754 oya çıkardık ama üçüncü olduk tabii. O zaman diğer arkadaşlardan biri kazandı. Biz siyasete devam ettik. Geçen seçim itibariyle işte Mustafa Başkan adaylardan biriydi. Değişik partilerden aday olduk. Biz de Büyük Birlik Partisi'nden aday olduk. Yine %20'ye yakın oy aldık. İşte şu anki belediye başkanının aldığı %20.9'a yakın bir oyla belki geçen seçim AK Parti'nin kaybedebileceği sebeplerden biri de olabiliriz. Bunu diğer arkadaşlar da olabilir. Ama bizim öyle bir niyetimiz yoktu. Seçim almak için, hizmet için çıktık yola. Öyle bir sonuç çıktı. Allah'ın takdiridir. Öyle olması gerekiyormuş. 5 yıl süreyle buradaki şu anda görevli olan arkadaş bu ilçeyi yönetti. Yönetti demek tabii biraz yanlış. Bu konuda çok ciddi sıkıntılarımız oldu. 5 yıla yaklaştık. 4,5 yıl oldu. Oradaki görüşmeler sonunda başkanımı ilçe başkanı olarak atadılar. Biz de teşkilat başkanı olarak yanında görevli olarak verdiler. 4 yıl boyunca Türkeli'nde çalışmadığımız bölge bırakmadık arkadaşlar. Türkeli içi oldu, işte Çorum oldu, Samsun oldu, Sinop oldu. Tüm görevlerde bir fiil partinin teşkilat başkanı olarak çalıştım. Tabii belediye başkanı adaylığını da düşünüyorduk. Baştan beri de böyle bir haslet içindeydik. Hizmet etmek istiyoruz. Öyle bir düşüncemiz var. Bugünlere kadar geldik. Şimdi teşkilat başkanlığına ayrılarak belediye başkanı adayı olduk. Benim mesleğim mimarlık. Bunun için çok üzerinde durmuyorum. Bilgisayarlarda falan çok da eleştiriyorlar ama Bizim proje anlatmamıza gerek yok. Yani mimar belediyeci demek zaten, şehirci demek, çevre düzeni, çevreci demek, sanatçı demek. Güzel sanatların bir koludur zaten. Ama Türkeli'ne bunu anlatamadığımızı düşünüyorum. Bundan sonra inşallah anlatırız. Çok da güzel hizmetler yapacağımıza inanıyorum. Halen büyükşehir tecrübelerim, İstanbul'daki işte belediye başkanı arkadaşlarımız var, yardımcıları var bizim dönemlerimizden. Ciddi hizmetlerimize yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Tabii bu süreç içerisinde potansiyel bir belediye başkanı adayı olduğumuzu düşündüğümüz için seçerek kullanıyorum arkadaşlar, kırmamak için kelimelerimi. Ciddi baskılar da gördük. Beraber yönetim kurulu yaptığımız arkadaşlar biliyor. Çok ciddi ekonomik zararlarımız oldu belediye başkanının baskıları sonucu. Hiçbirine boyun eğmedik. Bir AK Partiliye yakışır bir şekilde, dik bir şekilde hizmetimize devam ettik. Zannettiğim kadarıyla kendim için söylüyorum. Hiçbir arkadaşımız partiye, çevreye, diğer arkadaşlarımıza bir söz getirdiğimizi düşünmüyordur. Böyle bir şey içinde de olmadık. Hizmet etmek istiyoruz. Bir 5 yıl için aday adayı olduk. Daha önce yönetim kurulunda da söyledim. Arkadaşlarımızın desteğini bekliyoruz. Arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Ya söz vermek falan çok çok önemli değil ama biz 4 yıl önce AK Parti'ye geçtiğimiz dönemde, imza attığımız dönemde Sinop'ta Cengiz Başkanıma bir şey söyledim ben. Dedim ki arkadaş biz birkaç partide olmuş olabiliriz bu zamana kadar ama siyasi hayatımızda burada noktalayacağız. Buna söz veriyoruz dedik. Sözümüz geçerlidir. Kaldığımız sürece de tabii kim çıkarsa çıksın arkadaşlarımıza destek olacağız. Bunun başka bir mantığı zaten yok. Tek hedefimiz belediye kazanmaktır. Tek hedefimiz bu musibetten belediyeyi kurtarmaktır. Buna herkesin de inandığını düşünüyorum. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kim çıkarsa sonuna kadar beraberiz. Hayırlı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlarım, değerli gençler, hepinize hayırlı akşamlar diyorum. İsmim Şirvan Ünal, Türkeli Ayazköy'ündenim. Şirvan deyince şimdi başka Şirvan yok yani. Ayazköy, başka bu bölgede Şirvan olmaz. Doğudaki arkadaşlar bazı karışıyor. Şirvan deyince bir tane Şirvan var. Şimdi Şirvan Ünal, 1962 Türkeli Ayazköy'den sonra Sinop İmam Hatip'te okudum. 1980'de de Almanya'ya gittim. Dolayısıyla Almanya'da 1980'den bu yana işçi olarak çalıştıktan sonra kendi işimi kurdum. Son 5 seneden beri de kendi işimde çalışıyorum. Sosyal faaliyet olarak ben hep dernekçiliklerde kaldım. Profesyonel manada hiçbir zaman aday olmadım. İki defa aday adayı oldum. Kök itibariyle ben milli görüş kökenli gelme. Bir Refah Partisi'nden aday adayı oldum. Bir de AK Partisi'nden aday adayı oldum. Bir de şimdi belediye başkanlığı için aday adayı oldum. Dolayısıyla 3 kere.
Ben Şirvan Ünal olarak AK Parti'den önceki Refah kökenli olduğum için Türkeli'nin bölge bölge nakış nakış köylerinde gitmediğimiz, yürümediğimiz yer kalmadığı için Refah Partisi'nden sonra AK Partisi'nin yani günün şartlarıyla geçtik. Tabii biz geçti derken vatandaş olarak yani bir resmi de durum da yoktu. Ama ben Türkeli olarak uzun zamandan beri gurbette kaldığımdan dolayı Türkeli'nin içinden hiçbir zaman uzaklaşmadım. Her defasında Türkelilerin yanında olmaya gayret gösterdim. Cenazesinde, düğününde. Şimdi benim aday adaylığım ve adaylık sürem şöyle. Yani ben de Türkeliyim de gurbetçi Türkeli. Yani Türkeli'nin bir de gurbetçi Türkelileri var. Yani sadece bu 50 binin üzerindeyiz biz. Yani bu Türkeliler Türkeli'ne geldiğinde Türkeli'nden uzaklaşmamasını, Türkeli'nde nefes alamadıklarını, Türkeli'nden uzaklaştıklarını duyduktan sonra ben kendi kendime şunu söyledim. Arkadaşlar, Türkeli'nin Türkelileri Avrupa'dakiler yurt dışından buraya geldiklerinde bir zorlaşıyorlar. Sıkışma oluyor. Diyor ki yani Türkeli'nde ben istirahat edemiyorum. Tatilimi bulamıyorum deyince ben de bunu 30 senelik Avrupa deneyimimi, yani oradaki tecrübelerimi buraya aktarmak istiyorum. Tabii Avrupa'nın çeşitli kademelerinde ben partilerde olsun, derneklerde olsun üst düzeyde çalıştım. Bunu en iyi bilenlerden olduğuna inanıyorum. Çünkü birikimler şöyle, Türkeli'nin yurt dışındaki Türkelileri de güven duyduğumu, onların güvenini sağladığımı, yani oradan bu tarafa gelmesini ben yapabileceğimi düşünerek aday aday oldum. Dolayısıyla Türkeli ilçemizin bu güzel atmosferini Avrupa'ya ben her zaman taşımışımdır. Yani bir Türkeli'nin Avrupa'daki evinde herkesin bir Türkeli fotoğrafı vardır. Türkeli ile Türkeliler bir yerde buluşuyoruz. Biliyorsunuz Türkeli'nin Avrupa'da 7 tane köy derneği var. En çok dernek bizim ilçemizden Avrupa'da. Yani Boyabatı Gerdesi'ne baktığın zaman en çok dernek bizde var. Dernekçiliği biliyoruz. Dernekçiliği bilen insan bu işe talip olabileceğini düşünüyorum. Ben kendimi Türkeli için belediye aday adayı olabileceğimi düşünerek yola çıktım. Ama bu yola çıkarken de gördüğüm aday adayı arkadaşlarımla hepsi tanıyorum. Benim Şirvan Ünal olarak aday adayı arkadaşlarımı hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir zaman, hiçbir yerde onları rencide edici bir söz bende sana çıkmaz. Dolayısıyla birlik ve beraberliği nasıl sağlarız?
Ne derler? Güzele güzel demez, güzel benim olmayınca. Türkeli güzel bir şehir ama hep anlatıyoruz. Falan yerin güzeli var, filan yerin güzeli var ama bizim hiçbir zaman güzelimiz olmadı. Bu güzel bir şehri belediye başkanı aday aday arkadaşlarımın her dediğini altına ben de imzamı atıyorum. Hepsi donanımlı arkadaşlar, birikimli arkadaşlar. Birikimli arkadaşlar. Dolayısıyla İstanbul'da Mehmet abim, Türkeli'nden Mustafa kardeşim, Türkeli'den Mimar Mustafa abim, İlker kardeşim, Dursun kardeşim. Ben bunlara hep kardeşim diye hitap ediyorum. Dolayısıyla biz kardeş olmadığımız zaman bir yere varamayız. Ne diyor şair? Ben de bunu belirtmek istiyorum. Aynı dille konuşabiliriz. Aynı duyguları paylaşmadığımız müddetçe dava arkadaş olamayız. Aynı duyguları paylaşmadığımız müddetçe bir işi halledemeyiz. O zaman ben de diyorum ki Türkeli'nin aday adayı olan arkadaşlarım illa notere gitmeye gerek yok. Eğer kazanacaksa, hani Mevlana'nın bir sözü var. Kuşların kanatlarını bağla, ne yapmışlar? Kafese koydukları zaman yakalanmışlar. Ama kurtulmak için bir çaba sarf etmişler. Demişler ki kuşun bir tanesi, eğer buradan kurtulmak istiyorsak kanatlarımızı ahenkli vuralım demiş. Hani iyi vurmak gerekiyorsa kanatlarımızı ahenkli, düzgün. Şimdi aday adayı arkadaşlarıma bu güzel yolculukta ben Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler nasip etsin diyorum.
Amin.
Allah başarıların devamını nasip etsin diyorum.
Amin.
Çünkü bu dava burada başladı, burada bitmiyor. Devam ediyor. Belediyenin sonunda güzel belediyeciliği sunarsak AK Parti olarak yurt dışından gelen Türkeli çocuklarıyla bu şehirde istirahatını etsin, tatilini yapsın, parasını buraya bıraksın. O zaman böyle bir ihtiyacı ben hissettim, gördüm. Benim dışımda bir arkadaş aday olursa ona ben bu birikimleri anlatmak durumundayım. Yani benden gidecek hali yok ya. Hangisi olursa olsun ona ben diyeceğim ki arkadaşım böyle bir durum var. Bunu sen programına al. Yani yurt dışında yaşayan İstanbul, Avrupa, Türkeliler, Türkeli'ni inan annesinden babasından sonra en çok şeyi bu ilçeyi merak ediyorlar. Uzaklaşmalarını ben de istemiyorum. Benim vurgulamak istediğim bir diğer konu da şu. Biliyorsunuz Türkeli'nin yolları, yani Sinop'un Çatalzeytin'in arasındaki yol, biz Edirne Kapıgümrük'ten buraya 900 kilometreyiz. 800 kilometresi otobanda geliyoruz. Son 100 kilometrede biz zorlanıyoruz. O da işte malum yer.
Açıklamalardan dolayı 7 tane değil 6 tane arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten içinden cımbızla alınabilecek kelimeler, sözler çıktı. Yani bizde Türkiye'de cevher yok. Demek artık bırakalım bir kenara. Bir yerden birilerini de aramaya gerek yok. Bizde bazı bir şeyler var. Şimdi biz de bizim üzerimize düşen de burada ne? Ben de AK Parti ilçe başkanı olarak çoğu bu aday adayı arkadaşlarımız beni tanır. Siyasette olsun, ticarette olsun son nefesine kadar mücadeleyi seven, yorulmak bilmeyen bir yapıya sahip. Ben de inanıyorum ki ve bu sözü veriyorum ki burada bu arkadaşlarımızın hangisi çıkarsa çıksın hiçbir hüsnü kuruntuma veya geçmişe dönmeden ekibimle beraber hangisi çıkarsa son nefese, son damlaya kadar savaşacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum. Bunu bil. Hiçbir ayrım gözetmeden. Önümüze kim gelirse gençlik kolları, kadın kolları, yönetim olarak her konuda beraberiz. İçinizde aday adayı arkadaşlarımıza sormak istediğiniz ama tek tek sorular olan varsa buyursun. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.